Merhaba arkadaşlar. Bugün Kemer'de erken uyandık. Emre şeyden güneşin doğuşunu izlemeye gidiyoruz erkenden. Saat 5'i 45 geçiyor değil mi? Geç mi kaldık? Ne ettik yani? Bir telefonda 5 bekliyorum bakalım. Nasıl şöyle karşıya. Şöyle. Evet. Durum böyle. Bakalım. İzleyebileceğiz mi? Evet. <laughs> Kedoşlar. Kahvaltı mı yapıyorsun? <laughs> Evet.
Düğmeye basıp gidiyor herhalde.
Yok, yemeklere katılıyor ya. Evet, kuş, böcekler sesi çok fazla. Kargalar da uyanmış, değil mi? Bakalım güneşin doğuşunu. Az kaldı, doğuyor gibi. Yetişeceğiz, hadi yetişelim, acele edelim. Değil mi?
Medusa'mız da burada.
Evet. Değil mi? Evet, doğuşunu. Yetiştik mi? Yetiştik ama işte ancak doğuşunu, güneş çıktığını gördük. Tüh. Tüh tüh tüh. Artık başka bir güne artık. Evet, güneş doğmuş, kaçırmışız güneşin doğmasını. Tüh. Evet, güneşin doğuşunu da kaçırdık. Batışını da şu anda önümüzde bulutlar var. Kemer'de yani nasıl bir günse bir türlü ne doğuşunu ne batışını, ama herhalde şu an olumlama yapıyorum. Bulutlar çekilecek gibi. Çekiliyor herhalde.
Herhalde galiba.
Bulutlar lütfen çekilin, şöyle bir güneşin batışını çekeyim diyeceğim ama yani Kemer'de ne batışını ne doğuşunu görmedik. Tam da bulutlar batacağı yerde. Yok. Bulutlar çıkıp ayrılmıyor. Böyle bir gündü işte. Ne yapalım? Şans artık. Başka bir güne.